Ben Rusya'yım. Acaba bugün Türkiye, acaba bugün ülkelere ne yapsam ya? Hmm, düşüneyim. Savaş başlatabilirim mesela. Bakalım e, hangi ülke buna meyilli? Hmm, Türkiye. <laughs> Türkiye'ye saldıracağım. E, dur Türkiye'ye hemen tehdit edeyim. Türkiye, sana saldıracağım. Bana saldıracak mısın? Çok güldüm. Saldırırım bak görürsün. Bak saldırırım. Hayır, saldıramazsın. İyi, bunu sen istedin Türkiye. Ha, ama önce şu e, bu bu ülkenin e, alayım elime, bu ülkeyi ele geçireyim. Hmm, adını unuttum ama neyse, ben bu ülkeyi alayım. Ne de olsa bir zararı olmaz. İşte şimdi Türkiye'ye ulaştım. Al sana Türkiye. Al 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 al. Al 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 al. Sen bana bulaştın ha. Ben de şimdi senin çıranı yakacağım. Ha ha ha, çok güldüm. Çıramı nasıl yakacaksın? Benim çıram yok ki. O zaman şimdi barut patlatırım seni sana. Ha, saldırabilecek misin ki bana? Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Ne yapıyorsun ya? Tamam, bir şey demedim, bir şey demedim. Dur önce bir topraklarımı geri alayım da biraz senin toprakların da kaynasın arasında. Tamam, bir daha bana bulaşa, bulaşamayacağını öğrenmişsindir. Hı, tamam, bulaşmayacağım bir daha. Hem yanımda koskoca NATO var. Sen bana bulaşırsan NATO'yu da çağırırım. Tamam tamam, korktum senden. Hem de çok. Dur hemen bir plan yapmam lazım. Benim bir ülkeye bulaşmam lazım. Yine Türkiye'den devam edeceğim. Sessiz sessiz konuşayım da Türkiye beni duymasın. Türkiye'ye bir anda saldıracağım. Ama NATO'dan da korkuyorum. Korkmuyor değilim yani. Dur planımı yaptım. Hazır şu Türkiye'ye de saldırayım. Al sana, al sana Türkiye. Sessizce geceliği saldırdığım için şu an hiçbir Türk beni görmüyor. Ama gündüz olunca işimiz zorlaşabilir. Dur bari sadece gece şurayı alalım da. Sirenler de çalabilir. Lan sirenler çalıyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Sirenler çalıyor. Ne yapacağım şimdi?
Aha, Rusya bana saldırmaya bir daha göz almış. O zaman e, o zaman bizim piyadeleri salalım. Allah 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 Allah. Lan piyadelerim çok hızlı ya. Ben bile bu kadar hızlı olduklarını bilemiyordum. Büyük ihtimalle bir daha bana Rusya bulaşamayacak. Aa, piyadelerin altında ezildim resmen ya. Ne oluyor? Ne yapıyor bu Türkiye? Vallahi bu kadar çok yapacaklarını bilememiştim ya. Aa, ne yapacağım? Of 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 of, çok kötü alıyor, çok kötü alıyor, çok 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 kötü alıyor. Çok kötü alıyor. Hayır. Bu kadar yetmeli Türkiye'ye. Ha, sonunda Türkiye durdu da ülkemin yarısını aldı. Ne yapacağım? Aha, ne yapacağımı biliyorum. NATO'yu kazıklayacağım tabii ki de. Şimdi planımı yapayım ilk olarak. NATO'ya diyeceğim, Türkiye bana saldırdı diyeceğim ve Türkiye'ye bütün ülkeler saldıracak. Hmm. Ama tabii o önce beni NATO'ya söylemezse. Neyse. Ben Türkiye'yim ya, plan yapmam lazım. O büyük ihtimalle beni kazıklama, NATO'yu kazıklayacak. Büyük ihtimalle şöyle yapacak. NATO'ya yalan bilgi verecek Türkiye saldırdı diye. Ama ben önce, ondan önce davranacağım tabii ki de. NATO, NATO, NATO üyesiyim ben. Ne oluyor ya? Bana Rusya saldırdı NATO. Tamam, bütün ülkeler saldırsın Rusya'ya. Ama NATO e, yalnız siz bana sadece asker verseniz olur mu? Ben Rusya'nın topraklarını alacağım. O zaman benden yardım isteme. İyi. İyi NATO. O zaman ben de kendi Turan Birliği'mi kururum. Turan ve Turan Birliği kurulur. Ha, Azerbaycan'da dostum. O yüzden Rusya'ya saldırsın Azerbaycan'ımızda. Aha, Türkiye, Türkiye şey Turan Birliği kurmuş. Hemen katılıyorum, katıldım. Azerbaycan, Azerbaycan beni dinle. Ne oldu Türkiye? Bana yardım etmelisin. Ne oldu ki? Ee, bana Rusya bulaştı, hadi gel onu ikimiz yiyelim. Tamam olur, tabii ki de toprakların yarısını bana vereceğini söz ver. Veririm, hatta şimdiden bir sınır yapacağım senin için. İyi tamam dostum, hemen saldıralım. Tamam dostum, şimdi Azerbaycan'la bölüştürmek için şu toprakları alayım. Hı. Artık Azerbaycan'la bölüşebiliriz.
Hey Azerbaycan, gel dostum, bölüşelim toprakları. Tamam olur. Önce ben yani saldıracağım. Tamam, sıkıntı değil. Azerbaycan bak, sadece bu sınırdan ihtibalisini alacaksın. Tamam dostum, benim için de sıkıntı değil. Hadi alalım. Tamam Azerbaycan. üç deyince başlayacağız. üç, iki, bir. Tamam Azerbaycan, saldırabilirsin. Tamam piyadeler saldırın. Allah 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 Allah. Ve aradan birkaç dakika geçer. Oh be, sonunda bitirdim. Artık koskocaman bir ülkeyiz. Tabii ama Türkiye'den de büyük değiliz. Neyse. Ee, Azerbaycan işini bitirdin mi? Evet bitirdim dostum. Şimdi sende sıra. üç deyince tamam mı? Tamamdır Azerbaycan. üç. Ee, tamam dostum, hemen saldırıyorum. Allah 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 Allah. Allah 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 ve aradan birkaç dakika geçer. Dostum gerçekten çok yoruldum. Değil mi? Sen de yoruldun. Evet dostum ama değdi. Ee, aa, beni ezdiler. Ben Rusya'yım. Aa, beni ezdiler. Hayır. Artık yokum. Hayır. Bir dahaki bölüm gelecek. İkinci bölüm yazan videomda. Görüşürüz.